Buyurun efendim. Bir değerlendirme alabilir miyiz? Gezici, Gezici Kent Market bugün hizmete giriyor.
Gezici Kent Marketimizde bugün Şişli'nin hizmetindeyiz, sokaklarındayız. Biz vatandaşımızın bu krizde, bu zor günlerde yanında olmaya devam edeceğiz. Onu güçlendireceğiz, haneyi güçlendireceğiz. Bu ekonomik krizde e, sosyal belediyecilik örneklerimizi Gezici Kent Market'te, kent lokantalarıyla ve pek çok projeyle arttırarak devam edeceğiz. Burada temel ihtiyaçların, e, hijyenden gıdaya bazı temel ihtiyaçları en uygun fiyata e, satma hedefimiz var ve satacağız burada. E, ürün skalamızı ve ürün şeyimizi gerçekten bir veriyle de tespit ettik. Yani bir hanede en temel ihtiyaçlar, hijyenden mutfağa en temel ihtiyaçlar nedir diye çıkardık, baktık. Ee, ve bu hizmete devam edeceğiz efendim. Arttırarak devam edeceğiz. Kaliteden ödün vermeyeceğiz. Ee, onu özellikle söylüyorum. Ee, burada en kaliteli markaları ve en kaliteli ürünleri göreceksiniz. Vatandaşımız bunu görecek. Ee, bugün buradayız. Bir süre burada kalacak, bu mahallede kalacak. Sonra başka bir mahalleye gideceğiz ve Şişli'yi gezdireceğiz bu marketi.
Efendim ürünlerin sonucunda tedarik süreci nasıl olacak? Yani satılan ürünlerin yerine tekrardan ilave edilmesi.
Tabii tekrardan tekrardan alıyoruz. Yani burası artık işleyen yani bir market, bir kent market olacak bir taraftan da. Sadece burada şöyle bir kuralımız var. Gerçekten her e, vatandaşımız her üründen yani bir tane alması daha çok vatandaşımıza dokunmamız, daha çok mutfağa dokunmamız, daha çok haneye girmemiz için çok önemli. Ve bu adaleti ve eşitliği sağlamamız açısından çok önemli. Ona dikkat edeceğiz. E, vatandaşlarımızdan da Şişlilerden de bu konuda hassas olmalarını rica edeceğiz. E, ki daha çok e, hanenin, daha çok ocağın e, gerçekten kaynamasına e, sebep oluyor.
Teşekkür ederim.
Sayın Başkan, market içerisinde askıda ürün konusu var.
Çok sağ olun.
Onu söylemediniz.
Askıda ürün tabii, yani askıda üründe bir dayanışma, artık bir dayanışma e, e, sürecindeyiz. E, toplumumuzun dayanışması çok güçlü. Biz bu dayanışma ruhuyla ayakta kalıyoruz. E, askıda ürün bırakmak isteyen, askıda paket bırakmak isteyen, askıda bir miktar bir şey bırakmak isteyen Şişliler de burada askıda ürünlerini bırakabilecekler.
Efendim iki ay sonra yaklaşık Mart ayının başlangıcında Ramazan ayına girecek. Buna, e, bunun yanında Ramazan ayları için ekstra bir hizmet.
Ramazan ayı için özel bir proje çalışıyoruz.
Bir
Hatta e, bir e, kara kış paketi diye Şişli Belediyesi olarak bir sosyal destek e, paketi çalışıyoruz. Bunun içerisinde hem Ramazan paketi hem kış aylarında e, bazı hanelerin e, ısınma maliyetlerine ilişkin nasıl yardımcı olabiliriz, nasıl destek olabiliriz, e, nasıl onları güçlendirebiliriz diye bazı paketler çalışıyoruz. Zor dönemlerden geçiyoruz. Bu zor dönemlerde bize düşen haneyi, yurttaşın güçlenmesi, yardım değil, güçlenmesi. Biz güçlendirme çabası içerisindeyiz. Bizim anlayışımız, bizim siyasi kültür anlayışımız e, yurttaşı güçlendirmek üzerine üreteceğimiz projelerdir.
Ama bir yandan da iktidarın engellemeleri var belediyelere yönelik. Hacizler geliyor, işte İ B B kreşlerine yönelik engellemeler oluyor.
Bunlar devam edecek. Daha da artarak devam edecek. Bunlar bizi motive eder.
Bunlar bizim heyecanımızı arttırır. Bunlar bizim milletin, sokağın gerçek sorunlarına, konularına ilişkin çözüm üretmekte bizi daha da güçlendirir. Bunu çok net söyleyeyim. Biz mazeret değil, marifet üreteceğiz.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Başka sorusu var mı arkadaşlar? Teşekkürler.
Buldum peki fiyatları?
Bazıları iyi, bazıları da aynı market.
Değişiyor diyor.
Değişiyor.
Hizmet nasıl sizce?
Çok
Amca ver yardımcı olayım sana.
Yok kardeşim, bedava aldım. Röportaj verdim.
Efendim ne kadar harcadınız buraya?
Vallahi kardeşim bilmem kızım kaç çektiğini de bilmiyorum.
Nasıl buldunuz peki fiyatları?
Aynı BİM'le beş kuruş on kuruş oynuyor. Fark etmiyor ki.
Peki normalde markete gittiğinizde alışverişe nasıl fiyatlar?
Markete, market, markete gittiğin zaman değil. Bu ucuz olsun şey olsun kalite, kaliteye bakacaksın. Ama BİM'le hemen hemen aynı. Bir farkı yok.
Genel olarak peki hayat pahalılığı nasıl?
Var, hayat çok pahalı. Çok pahalı.
En çok gıdaya mı harcıyorsunuz?
Allah gıda, Allah garibanın yardımcısı olsun. İki iki daha dört. Allah herkesin yardımcısı olsun. Parası, parası olan yaşıyor. Ama parası olmayan da sürünüyor.
Merhabalar efendim, nasıl buldunuz fiyatları?
Yani dışarıya göreydi bence. Yine çok uygun. Ya bazı ürünler tabii ki uygundu ama hepsi değildi bence.
Efendim merhabalar, nasıl buldunuz fiyatları? Her şeyden aldınız. Ne kadar ödediniz buraya? iki yüz otuz lira. Markette harcasaydınız ne kadar öderdiniz? Nasıl peki fiyatlar markete gittiğinizde? Pahalı mı geçtiğimiz aya göre artma var mı?
Farkı var tabii. Bu daha iyi.
Teşekkür ederim.
Burada iki tane iki tane alıyorsun. Şey, şeyler çıksın biz girelim. Ay, yetişemedim sinirden. Görüyorum.
İçerisi küçük olduğu için.